Biz bunları böyle kapıya asıp kaçmak yerine tıklatıp da versek olmaz mı?
O öyle olmaz Barış kardeş. Bizim dinimizde sağ elin verdiğini sol el görmeyecek. Şimdi biz bunları kapıya asmak yerine elden versek, e yarın bir gün bu ihtiyaç sahipleriyle çarşıda pazarda karşılaşsak, bu insanlar mahcup olur. Yakışmaz. Çok eski zamanlarda sadaka taşı diye bir şey varmış, bilir miydin? Sadaka vermek isteyenler sadakalarını gidip bu taşın içine bırakırlarmış. İhtiyaç sahipleri de gider o taşın içinden sadakaları alırlarmış. Sadaka vermek isteyenler eksik sadaka bırakmazmış. İhtiyaç sahipleri de asla fazla sadaka almazmış. Ne güzel değil mi? Şimdi hem sadaka verenler hem sadaka alanlar birbirlerini tanımıyorlar. Ne kadar güzel.